Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarışma yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün 10 Kasım.
Evet, 10 Kasım.
İlk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümü. Onu milletçe ve saygıyla anıyoruz. Hala o ölmedi.
Burada yaşıyor. İşte burada.
Hadi başlayalım.
Bu arada ödül ne? Ödül ne?
Ödül ne?
2022 model sıfır araba.
Oha. <laughs> Oha.
Mercedes mi?
Neyse baba.
Gerçek ödülü söylüyorum arkadaşlar.
Ha, babam bir şey.
Ne güzel hayallerim vardı benim.
<laughs> Gerçek ödülümüz kız mı tavlayacaktın?
Kız tavlayacaktım. Evet.
Tıraşta oldum Mehmet Hamza.
Dansımı da yaptım, havamı da attım.
Sen dur, sen dur, sen dur.
Ya arkadaşlar bakın, şu imaja bakın, yakışıklığa bakın. Bakın. Oo, erkeksiyim. Evet. Bak. Evet, ödül ne?
Gitar.
Artık kızlar Lamborghini'den daha iyi bir şey yapacağım.
Oo, Mehmet'ten Ögürer.
Sen ne yapacaksın gitarla?
Ben vallahi çalacağım, öğreneceğim. İleride belki müzik öğretmeni olurum. Her neyse başlayalım.
Neyse ki iki ve dumduma abici.
Oo, neyse başlayalım. Arkadaşlar Mehmet çizerken ben de size bir amacı anlatmak istiyorum. Mehmet çizsin. Zor yapar zaten. Arkadaşlar buradan bir daha geçemez Mehmet. Nasıl diyeyim? Şöyle başladı. Şöyle başladı. Şöyle yaptı ya. Bir daha bu yoldan gidemiyor. Gittiğin yoldan sadece bir kere gitme hakkım var.
Arkadaşlar mesela orada köpek var. Köpek oradan geçtin. Arkana köpek geliyor. Bir de oradan geçemezsin. Oradan geçeceksin. Oradan böyle bir şeycikler yapacaksın.
Neyse hadi bakalım. Devam.
Mehmet ağlama.
Şimdi size göstereceğim.
Mehmet ağlama.
Öyle değil lan. Ömer ağlama.
Olmuyor. Zor uyumuş ya.
Neresi zor lan? Yapacağım şimdi. Eminim. Şimdi biraz beyin hücremi arkadaşlar biraz oynamam lazım. Arada parkta oynuyorlar şu an.
Aa, yine bir çizgi kaldı.
Şöyle nasıl?
Aa, yine aynı.
<laughs>
Benim aklım gidiyor ya.
Buradan geçebiliyor muyum? Aynen.
Olmaz.
Bu arada şey olsun bir de ya.
Ne?
Ödülümüz var ya, bir de cezamız olsun.
Evet, ne olsun cezamız?
Yüzünü
Evet, kaybedenin yüzünü boyayalım.
Yes!
Hayır. Hayır.
Ben bunu kedi olarak.
Sakal bıyık yapalım.
Ben miyav miyav çizeceğim.
Hayır, ben kaybedeceğim.
Ben pis pisi yapacağım.
Pis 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 pis.
Kedi bıyığı mı çiziyorsun abine Mehmet Hamza?
Hayır ya.
Evet. Şöyle miyav miyav. Annem de kedi istiyordu.
<laughs>
Ya yapamıyorum ya. Şu an yapmadım aslında.
Nasıl yaptın?
Kandıracaktım sizi, olmadı. Şu çizgi kaldı.
<laughs>
Ay nasıl yaptın sen?
Yapmadım oğlum. Şöyle altı kalmıştı. Ben de yapamadım.
Of ya arkadaşlar ben de kaybedeceğim ya.
Arkadaşlar benim hücrem şimdi parktan okula
Ömer'in kalbi küt küt etmeye başladı.
Vallahi hala.
geçti. Bundaki şu an hala uyuyor. Ya da yemek yiyor. Bilmiyorum ne yapıyorlarsa.
Olmadı. Benim arayayım ki. Mehmet bitirmeyi.
Hadi Mehmet.
Ah yes. Ya baba boyamak olmasın da krem şantiyle vurmak olsun.
Hayır. Hemen biter bitmez boyayacağız.
O değil de. Evet.
Evet. <laughs> Mehmet kazandı.
Patladı çatladı.
<laughs> Mehmet'ten bir dans bekliyoruz, evet.
Neredeydi paralarım?
Söyle söyle. Arkadaşlar ben buna ya Nasreddin Hoca ya kedi ya köpek ya tavuk yapacağım şu an. Ömer Faruk.
Ben sizi tanımıyorum. Ben sizi tanımıyorum. Ya.
Evet Ömer Faruk.
Suyu çizelim suyu ayak suyu.
Evet ilk önce hayır, abinin yüzünü çizmeden hemen bir güzelce sil burayı komple. Orta çizgiyi de silin.
Tamam.
Ben de mi sileyim?
Evet.
Sen bir tane peçete al.
Güzelce silin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada abimin yüzüne ne yapacağımı size göstereyim.
<laughs>
Bak bununki yamuk yamuk olsun. Yamuk yamuk olsun. Kedi yamuk yamuk.
Evet. Mehmet Hamza senden tekrar çizmeni isteyeceğim şuraya güzelce.
Bunun Tamam efendim.
Yan tarafına çiz.
Tabii efendim. Siz isteyin. Ben bin kere isterim. Şunu tut da. <laughs> İlk önce şu ön bıyık. Böyle çiziyoruz arkadaşlar. Ay affedersiniz. Böyle çiziyoruz. Abi yüzüne böyle. İlk aşama bu. Ondan sonra da buraya yaptığımız gibi yapıyoruz. Üstüne şöyle birazcık kaş çiziyoruz. İsterseniz siz kirpik de yapabilirsiniz şöyle.
Ya.
<laughs> İsterseniz de kirpiksiz de yapabilirsiniz. Ben kirpikli mi yaparım, kirpiksiz mi yaparım belli olmaz. Şimdi onun gözünü kapatacağım. Şöyle bir şey çizeceğim. Şımarmış gözlü kedi.
Eğer arkadaşlar bir sonraki turda eğer ben kazanmazsam benim de adım Ömer değil.
Yok ışık. Çiziyorum. Şaşmış kedi.
Aha, bu ne?
<laughs> Evet.
Şaşmış kız kedi.
Ömer Faruk gelir misin buraya?
Efendim biraz benzetmeye çalışacağım.
Evet, çöker misin Ömer Faruk?
Ya.
Güzel. Şöyle efendim gözünüzü kapatmanızı istiyorum. Ama dudakları şöyle yaparsanız ben nasıl çizeyim şöyle. Aferin.
Oğlum dudağımı boyama, ne yapıyorsun ya?
Yani boyum
<laughs>
Oha.
Gel gel. Makyaj yapalım mı?
Ya hayır ya.
Hayır. Hayır, güzelce çiz hadi, kameraya çekiyorum.
<laughs>
Mehmet Hamza kafanı çekersen biz de görelim. Evet.
İlk aşamamızı yaptık.
İnşallah çıkar, ne diyeyim.
Gözünü kapatabilir misiniz?
Bakalım onunla benzeyecek mi?
Şöyle bir de şaşmış. Ay bitti ya.
Ağzını çizelim ya. Ağzını da çiz.
Tamam, ağzını çiz.
Gel pisi.
Dudağımı boyama, dudağımı boyama.
Gel pisi pisi. Gel.
Oha, dudağımı.
Bak kedi maması vereceğim. Gel gel.
Dudağımı boyama Mehmet.
Aa bak bir de kızmış. Biz bunu şey yapalım mı? Evlendirelim mi?
Oha Mehmet.
Yok. Şaka lan şaka. Ama belki onu yaparız.
Oh.
Biraz durursan güzel olacak. Sanatkar Hamza. İsterseniz siz de abiniz yapmanızı istiyorsanız .com.tr tr hamza.com.com'u arayabilirsiniz. Evet, gözlerinizi kapatabilir misiniz?
Ama Mehmet Hamza bir dahaki oyunda abin kazanırsa senin canını okuyacak, ben sana söyleyeyim.
Kap, diğerini de kapat.
Var ya, aklıma öyle kötü şeyler getirdin ki bana Mehmet.
Bir daha kapat. <laughs> Arkadaşlar kapat gözlerini, ağzını da kapat.
Ya ağzımı boyama, dudağımı boyama
<laughs>
<laughs> Ömer bir kapat gözlerini, çok güzel oldu.
ya. Ya dudağımı boyama.
Tamam, gözlerini kapat. <laughs> Bakalım şunun yanına dursana Ömer Faruk.
Ya.
Ay.
Biraz kalkabilir misin oğlum?
Arkadaşlar anneme evcil kedi miyav miyav. Senin adı Tekin olsun mu?
Evet tamam, şimdi ayağa kalkın.
Evet, videomuz.
Yan yana durun. Videomuzu kapatalım. Arkadaşlar gitar şu anda kapalı olduğu için gitar yarın almaya gideriz.
Evet. Evet.
Mehmet Hamza'nın kazandığı hediyeyi.
Hı hı.
Abisi de cezasını çekti. Ömer Faruk neler düşünüyorsun?
Ya.
Miyavcı konuş.
Evet.
Miyav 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 miyav.
Evet. <laughs> Evet Ömer Faruk şimdi <laughs> normal konuş.
Evet, düzgün.
Neler düşünüyorsun?
Bir sonraki eğer oyunda Mehmet'i çok kötü yapacağım. Onu kesin.
Oyun mu çizeceksin?
Mehmet dursun. Mehmet.
Abinin
Bu yakışıklı pozu asla, asla bozamaz.
çok güzel planları var. Mehmet Hamza sen ne diyorsun?
Abi bozdu, bozdu ama bozdu. Ama bozdu.
Ha.
Hayır yeter.
Tamam.
Abinin çok güzel planları var. Sen ne diyorsun Mehmet Hamza?
Al bak. Bana koyun çizse, aslan çizse, aslan çizse de olur da.
Hayvan, ne koyun, inek çizse bile.
Bir şey çizeceğini nereden biliyorsun? Belki başka bir planı var.
Hani ne yaparsa yapsın ama bu yakışıklılığa asla bir şey yapamaz.
<laughs>
Hangi yakışıklı
Mehmet.
Buradaki gözler, buradaki kaşlar.
Oo, erkeksi.
Evet.
Uf, aklıma öyle bir şey geldi ki Mehmet görecek.
Evet arkadaşlar.
Benim kızım yapacağım.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Evet.
Bizi izlediğiniz için
Evet,
Evet, teşekkürler.
teşekkürler.
videonun sonuna yarın gitarı alacağız.
Evet. Evet.
Onu da ekleriz. Büyük ihtimal videoda yarın veya bir gün yayınlanır.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gitarımı alacağız. Ben kazanmıştım. Onun da yüzünü kedi yapmıştım. Ama kız. Gelin gidelim.
Evet arkadaşlar, gitar almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Aşağıda beni beklemişler.
Gitarımı aldığımda şu dans yapacağım odamda. Durun kameraman bey. Evet. <laughs> Bu da üzgün.
Ömer, sen nasılsın? Üzgün müsün?
Çok üzgün değilim ama şurası boyadı.
Neyse, kardeşin sana azar çaldıracaktır azar.
Evet ben işte.
Evet, çaldırırım.
Yani abine de çalmasına izin vereceksindir değil mi Mehmet
Çünkü ben
Bir sonraki videoda arkadaşlar intikamını alacağım.
Hamza?
arkadaşlar <laughs>
<laughs> Ömer Faruk yine kaybedersen ne olacak?
Ben bu sefer arkadaşlar baktım kaç YouTube'da gezdim bilmece sorularına, yarışmalara. Çoğu şeyi biliyorum. Mehmet'e de hatta gösterdim bu nasıl yapılır diye bilemedim.
ben de
Neyse ben kazanacağım bir sonraki yarışmayı.
kazanacağım abi. Bak bu duruyor, modunu yitiriyor ama ben yitirmiyorum. Dans ediyorum ile kazanıyorum. Siz de böyle kendinize güvenin, dansınızı kurun ile benim gibi yarışmayı kazanın. Senin taktiğin ne kaybetmek için?
<laughs> Kaybetmek için taktik mi olur? Kazanmam ben taktiğim şu. Benim avantajlıyım zaten YouTube'da baktığım gibi. Neyse arkadaşlar biz birazcık daha yürüyelim.
Evet.
Öyle videoya devam edelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gitarcıya geldik.
Arkadaşlar
Şimdi gitarımızı alalım.
gitarım yani. O söylenmedi.
Evet, hadi bakalım, gitarımızı almaya geldik.
Evet.
Söz verdiğimiz kazandığı gitar.
Evet arkadaşlar, sizin bildiğiniz gibi
Şimdi gitarcıya geldik. Arkadaş annem gitar alıyor.
evet. Evet. Heyecanlıyım.
Annem gitarı alsın.
Tamam mı?
Nasıl olacak bilmiyorum vallahi.
Annem gitar alırsa sevinecek misin?
Evet vallahi çalacağım. Neyse arkadaşlar, evde görüşmek üzere.
Evet Mehmet Hamza, gitarını aldık.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Boyundan büyük demiştin gerçekten.
Evet. <laughs> Gerçekten sağ olun efendim.
Hayırlı olsun.
Hadi evde görüşmek üzere. Evden.
Evet, gösterelim. Arkadaşlar aldık ve gidiyoruz.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, oh, ah. Günlerdir hissettiğim bu şeyler yarım mı kaldı? Sanki ben bilmem ne. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, oh, oh. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi gitarımı aldım. Akdeniz. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz'sa sahilde birlikte.
Evet Mehmet Hamza.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Böyle tarz yarışma video istiyorsanız ile benim kazanmamı istiyorsanız like, abone, bildirimleri açınız. Size öpüyorum. Bye bye.